Evet, bugün Amasya'mızdayız. Ankara'da külliyenin etrafında, külliye civarında şehit olan, demokrasi şehidi olan bir kardeşimizi Gümüşhacıköy'de bugün öğle namazından sonra Hakk'a uğurladık. Daha sonra Suluova'ya, şimdi Amasya'dayız. Tabii Ankara'dan sürekli Amasya'yı takip ettim. Amasya ilk Cuma gününden itibaren çok yoğun bir şekilde demokrasiye ve millet iradesine yoğun bir sahip çıktı. Yoğun bir şekilde bu meydanda. Ve Amasya demokrasi açısından, millet iradesi açısından çok önemli bir mekandır. Çünkü Cumhuriyet'in ilk kuruluşunda Amasya Tamimi'nde şöyle bir söz Amasya'da söylenmiştir Atatürk tarafından. Milletin kaderini milletin azim ve kararlılığı belirleyecektir demiştir. Gerçekten 15 Temmuz'da da Türkiye'nin milli iradesine, demokrasisine yapılan saldırıyı yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktı. Gerçekten milletimiz o azim ve kararlılığı Ankara'da, İstanbul'da, çeşitli yerlerde çok yoğun bir şekilde gösterdi, meydanları doldurdu. Ama sadece orada değil, Amasya'da, ilçelerde, tüm Türkiye'de meydanları doldurdu ve demokrasiye, milli iradeye sahip çıktı. Cumhurbaşkanımıza, hükümete, parlamentoya sahip çıktı, milli iradeye sahip çıktı. Ama çok önemlidir. O gün ben de parlamentodaydım. O bombalar atıldığında oradaydık. Bütün arkadaşlarımız demokrasiye sahip çıkmanın bilinci içinde meydanlarda da halkın demokrasiye sahip çıktığını görerek çok onurlu bir duruş sergiledi. Tüm dünyaya bu milletin büyük bir millet olduğunu 15 Temmuz'da gösterdik. Tüm dünya gerçekten ibretle izliyor Türkiye'de olanları. Bir defa bu millete rağmen Türkiye'de bu coğrafyada hiçbir şey yapamayacaklarını çok emin, kesin bir şekilde 15 Temmuz'da gördüler. Türkiye bundan sonra çok daha güçlenecek, çok daha büyüyecektir. İnşallah bunu hep birlikte göreceğiz. 15 Temmuz demokrasinin çıtasının yükselmesi açısından çok önemli bir milat olmuştur. Bundan sonra Türkiye çok daha büyük bir devlet olacak, bölgesinde çok önemli bir bölgesel güç olacak ve millet biz buradayız. Bize rağmen bu coğrafyada hiçbir şey yapılamaz. Biz hükümetin arkasındayız, Cumhurbaşkanımızın arkasındayız. Sandıktan çıkan iradeye dokundurtmayacağız demiştir ve bunun için de canını ortaya koymuştur. Tankların önünde durmuştur. O silahlar sıkılırken o meydanları terk etmemişlerdir. Genelkurmay'ın önünü terk etmemişlerdir. O meydanları terk etmemişlerdir. Ve o gün bugündür de bu meydanlarda nöbettedirler. Günlerce bunun devam ediyor olması da gerçekten tüm dünyaya büyük bir şekilde ses vermektedir. Tüm dünya Türkiye'yi izlemektedir. Bu milletin çok büyük bir millet olduğunu görmektedir.